Güzel bir yazılı sorusu. Aşağıdaki boşlukları uygun sözcüklerle doldurunuz diyor. Bakalım. Müstezat gazelin uzun dizelerine nokta nokta denen kısa dizeler eklenerek. Şimdi kısa dizeler ekleniyorsa hangi dizelerdir? Arkadaşlar müstezat tezattan aklınıza gelsin. Bir uzun bir kısa, bir uzun bir kısa, bir uzun bir kısa diye ilerler. Dolayısıyla biz buna ziyade deriz. Ziyade denen kısa dizeler. Çünkü sanki dize uzun olması gerekiyormuş da eklenen kısa dizelere ziyade diyoruz. Divan şiirinde her beytinin dizeleri kendi arasında uyaklı, aruzun genellikle kısa kalıplarıyla yazılan nazım biçimine ve bu biçimde yazılmış yapıtlara nokta nokta denir. Şöyle ne denir arkadaşlar? Mesnevi denir. Tamam. Divan edebiyatında genellikle din ve devlet adamlarını övmek amacıyla yazılan şiirlere biz kaside diyoruz. Kaside. Divan edebiyatında aşk, ayrılık, sevgi, hasret, ölüm, tabiat gibi lirik konuların işlendiği şiirlere biz gazel diyoruz arkadaşlar. Kaside en az nokta nokta en az otuz üç beyitten arkadaşlar oluşur. En fazla doksan dokuz. Tabii ki bunun dışına çıkanlar da var ama geneli böyle. Devam edelim. E, Mesneviler divan edebiyatında günümüzdeki roman ve arkadaşlar hikayeye karşılık gelmekte. Roman ve hikaye e, cevabımız bu şekilde olur. Aşağıdaki yargılar doğru ise yanına D, yanlış ise Y yazınız diyor arkadaşlar. Bakalım şimdi. Mesnevi'de her beytin dizeleri kendi arasında uyaklıdır. Evet. Ee, şimdi diyelim bu bir beyit olsun, bu da bir beyit olsun, bu da bir beyit olsun. Kendi arasında uyaklı demek ne demek? A A'dır bu kendi içinde konu olarak. Ee, diğeri B B'dir, diğeri C C'dir, diğeri D D diye devam eder. Dolayısıyla arkadaşlar bu ne olur bizim için? Doğru olur. Gazelde beyit sayısı sınırsızdır diyor. Yanlış. Gazelde beyit sayısı beş on beş arasındadır. Genellikle böyledir. Kasidenin uyak şeması A, A, X, A, X, A, X, A diye gider. A, A matla beytidir. Aynıdır arkadaşlar. X, A, X, A dediği B, A, C, A, D, A diye devam eder. Dolayısıyla bu da doğru. Bütün beyitleri aynı söyleyiş güzelliğine sahip olan gazellere yek ahenk denir. Yanlış arkadaşlar. Nedir o? Yek avazdır. Dolayısıyla bu yanlış olur. Mesnevilerde savaş, aşk, tarihi olaylar, din ve tasavvuf, şehrin güzellikleri ve mizah konu alınır. Doğru. Kasidenin girizgah bölümünde bahar mevsimi, kış manzaraları betimlenir ya da Kurban ve Ramazan bayramı anlatılır. Bu da doğrudur. Cevaplarımız bu şekilde olur.
Aşağıdaki bilgileri karşılarında verilen terimlerle eşleştiriniz. Ahlakla ilgili öğütler verilen verilen gazel. Şimdi öğüt, nasihat veriyorsa arkadaşlar bu hikemi gazeldir. Buraya biri getiriyoruz. Tamam. Devam edelim. Ee, aşkla Aşka ilişkin acı, mutluluk gibi içli duyguların dile getirildiği gazel aşıkane gazel. Buraya da ikiyi getiriyoruz. Dini tasavvufları, dini inançları, tasavvufu konu alan gazel arkadaşlar nedir bizim için? Sofyane gazel, üçü getirdik. Kadının güzelliğini, cazibesini anlatan şuhane, şey gibi düşünüyor hep bunu, hep ben öyle anlatırım. Şahane kadın, şuhane kadın. Dizi ortalarında iç uyaklı olan gazele biz ne deriz? Musammat gazel arkadaşlar. Buraya da beş gelir. Ee, yaşamdan zevk alma gibi konularda yazılan gazel rindane gazeldir. Aklınıza baki gelebilir. Dolayısıyla buraya da altı yazdığımızda doğru cevabı vermiş oluruz.